Bugün sizlere productive bir day'i nasıl geçirirsiniz onu anlatacağım. Öncelikli olarak Nikaragua'dan ithal edilmiş, çift çekirdekli çekilmiş sade bir kahve almadan bunu uyanamam. Fazla çekilmiş kahvemi içtikten sonra enerjimi hafiften almaya başlıyorum ve uykum açılıyor. Ardından fikir üretmek için kendimi daha etkin hissediyorum. Önce yaptığım şey yoga. Evet, yogamızı yaptıktan sonra artık güne çok daha aktif başlamak için hazırız. Şimdi güne daha aktif bir şekilde ilerlemek için to do listimi yapacağım ve to do listimi yaptıktan sonra görevlerimi yapmaya başlayacağım. Evet, to do listimizi yaptık. Şimdi to do listteki görevlerimizi yapma zamanı. Çok heyecanlıyım çünkü çok fazla yapacak şey var ve fark ettiyseniz to do listin amacı ne biliyor musunuz arkadaşlar? To do list yaptığınız zaman yapacaklarınızı belli bir listeye sokuyorsunuz ve beynine diyorsunuz ki bugün bunları yapacaksın, bugün bunları yapacaksın dediğiniz zaman beyniniz bir görev sıralaması koyuyor kafasında ve bunları yapmak için harekete geçiyor. Normalde bunu yapmadığınız zaman muhtemelen şu yataktan çıkamayacaksınız ama to do list yaptıktan sonra çok fazla şey yapmaya meyilleniyorsunuz ve çok fazla şey yapabiliyorsunuz. Harika bir şey. Şimdi duş alma vakti. Duşumu aldıktan sonra markete gideceğim ve bugün bitecek arkadaşlar. Çok verimli bir şekilde. Evet, Productive Day'imizin şu an son hareketi. Markete gittikten sonra bugünü bitiriyorum. To do listim bitiyor ve mükemmel verimli bir gün geçirmiş olacağım. Arkadaşlar, gün bitti, ben de bittim. To do listindeki her şeyi bitirdim ve artık çok yorgunum, uyumam gerekiyor. Of. Yoga senin neyine?